Evet, hepinize selamlar dostlar. Ben Ulaş Emre. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayatlarınız nasıl gidiyor? Hayatlarınız nasıl? Aa, lan ne ki? Hayatlarınız bu ne? Neyse, hayatlarınız nasıl gidiyor? Ama vallahi beni sorsanız ilerler arkadaşlar. Bayağıdır biliyorsunuz ki doğru düzgün yayın yapamıyorum. Bu arada şunu büyütelim. Heh. Şöyle yaparsak. Heh, biliyorsunuz ki bayağıdır yayın yapamıyorum doğru düzgün. Ama bugün tekrardan yayındayız. Bugün dışarı çıkamayız ama güzel yayın yapabiliriz. Yani internetler, elektrikler gitmezse diyeceğim, internet ne alaka? <laughs> Ya elektrikler gitmezse bu yayın güzel olacak. Bu arada çok yakın duruyor lan. Ha. Yani bu arada kamera çok kaliteli fark ettiyseniz. <laughs> Niye bilmiyorum. Ama dediğim gibi eğer ki bugün elektrikler kesilmezse, hani bir sıkıntı olmazsa yayın güzel gidecek. Bu arada görüyorsunuz abi. Yani çok güneşli dışarısı. Feci güneşli, çok güneşli. Bu arada şimdi bak bak çok garip lan. Şu an kendime bakıyorum. Bir yandan da burada ben varım. Bir yandan da diyor ki beynim, lan orada da ben var. E orada da ben varsa burada niye ben var? E burada böyle falan oluyor yani. Şaka. Abi şimdi küçültelim abi kameramızı. Bu arada ters oluyor. Buraya bakıyor gibi gözüküyor ama aslında ben şu an bilgisayara bakıyorum. Çok kötü duruyor lan. Ama bak böyle güzel bak. Böyle güzel ama. Abi şöyle kafamı da küçültmem gerekiyor maalesef ki. Böyle böyle kalıyor zamanı. Normalde böyle oluyor bak. <laughs> Saçım gözükmüyor. Ama bak şimdi. <laughs> Dur bak şimdi abi, bunu netleştirelim. Bak şimdi. Şöyle. Oğlum elim uzanmıyor. Böyle böyle kalıyor zombi falan. Ama arkadaşlar o zaman böyle yapalım. Abi böyle de niye kalıyorum ya? Neyse boş ver. Abi şimdi <laughs> abi ne alaka? <laughs> Şimdi dostlar yeni Roblox hesabına geçtik, haberiniz olsun.
Abi ne alaka?
Kamera kasıyor mu bu arada?
Şimdi dostlar yeni Roblox hesabına geçtik, haberiniz olsun. Abi ne alaka?
O kadar kasmıyor lan aslında. Sıkıntı yok. Aslında bir dakika. Bunu silelim ya. Tabii şu an ayarladım ya. Şu an iyi gibi. Değil mi bakayım?
Aynen. Şu an güzel. Neyse işte arkadaşlar, bugün ne yapacağız ne edeceğiz bilmiyorum. Bugün yine Roblox'a gideceğiz. Ha bu arada unutmadan. Bugün ne alakam? Roblox hesabımı değiştirdim. Yani Dublaj Gamer TR olarak gözüküyor. Yani Roblox'un ismi ne alakalı oğlum? İsmi değiştik. Artık Dublaj Gamer TR hesabındayız. Ben tekrar göstereyim bu abi. Dublaj Gamer TR'ymiş. Ona geçtik işte. Yapacak bir şey yok yani. Öyle. Neyse. Abi şimdi aranızda soran olur elbet ki. Abi sen ne tarz oyunlar oynuyorsun? Abi gördüğünüz gibi bunlar işte. Su fiziği diye bir tane oyun var. Gerçekçi su fiziği çöküyor bilgisayar. Fiziği değil. Fiziği. T apa... Az önce şey yapın. T apuz bir şey ne bilmiyorum işte, garip. Bir zombi oyunu var bu arada, bu güzel ama gibi gibi. Bilmiyorum. Hayır pardon. Ha abi evet biliyorum oyunu, idare eder. Tower of Hell var abi. Tower ne abi? Yok tavam. Yok tava böreği am. Tower. Tower. <laughs> Tower ne oğlum? Tower. Tower. Tower of Hell var. Bak Tower of Hell var. İşte öyle yani.
Tower of Hell var. Bak Tower of Hell var.
Kamera kasacak mı? Ben onu merak ediyorum.
İşte öyle yani.
Yani mesela ben diyelim ki oyuna girdim abi. Kamera kasacak mı? Şu an kasmıyor bak.
Tower of Hell var. Bak Tower of Hell var.
Kamera kasacak mı? Ben onu merak ediyorum.
İşte öyle yani.
Bak şu an kasmıyor.
Yani mesela ben diyelim ki oyuna girdim abi. Kamera kasacak mı?
Hani diye çöküyor da.
Şu an kasmıyor bak. Tower of Hell var. Yani kamera kasacak mı? Ben onu merak ediyorum. İşte öyle yani.
Bak şu an kasmıyor.
Yani mesela ben diyelim ki oyuna girdim abi. Kamera kasacak mı? Şu an kasmıyor bak.
Diye çöküyor da.
Tower of Hell var. Yani kamera kasacak mı? Ben onu merak ediyorum. İşte şu an kasmıyor. Yani mesela ben diyelim ki oyuna girdim abi. Kamera kasacak mı?
Oo kamera çöküyor şu an. Biliyorum.
Şu an kasmıyor bak. Diye çöküyor da. Kamera kasacak mı? Ben onu merak ediyorum. Mesela ben diyelim ki oyuna girdim abi. Kamera kasacak mı?
Oo kamera çöküyor şu an. Aynen öyle.
Şu an kasmıyor.
Diye kalmışım oğlum.
Diye çöküyor.
<laughs> Diye kalmışım.
Mesela ben diyelim ki oyuna girdim abi.
Oo kamera çöküyor şu an. Oğlum kamera gitmiş.
Aynen öyle. Diye kalmışım oğlum.
Kamera gitmiş beyler. Diye kalmışım oğlum dur. <laughs> Duruşa bak. Bu ne? Kalmış.
Oğlum kamera gitti. Ananı avradını ya. Beyler kamera gitti, yapacak bir şey yok. Bilgisayar kötü. Yani kusura bakmayın abi, kamera koyamayacağız. Yani kötü abi bilgisayar, sıkıntı yani. Yapacak bir şey yok. Neyse işte bugün bunu oynayacağız. Bu oyunun adı neydi abi? Tower of Hell işte, neyse ne bakımsa. Bunu oynayacağız abi. İlk başta düşman var. Easy. Buralar zor bu arada. Haberiniz olsun yani. Buralar zor. Herkes yapamaz buraları. Her adamın işi değildir burada. Her Sigma'nın işi değildir. Bu arada evet, sesim kısık. Kusura bakmayın abi. Ananı avradını. Yayında mıyız lan? Yayındayız değil mi? Yayındayız oğlum. Kim?
Kusura bakmayın abi.
Oğlum benim yayın niye kasıyor?
Yayında mıyız? Yayındayız değil mi?
Abi benim yayın niye kasıyor?
Değildir. Bu arada evet, sesim kısık. Kusura bakmayın abi. Abi ilk başta düşman var. Easy. Buralar zor bu arada. Haberiniz olsun.
Ya siktir et abi, uğraşamam yayında valla. Hiç uğraşamam yayında. Hatta yayın.